1888 yılının Londra'sında sisli geceler ve dar sokaklar korkunun adeta yuvası olmuştu. Whitechapel'in loş ışıklı yollarında insanlar adımlarını hızlandırıyor, gölgelerden kaçınıyor, gözleriyle karanlığı delmeye çalışıyordu. Fakat en çok korktukları şey karanlığın kendisi değil, onun içinde saklanan ve adını yalnızca fısıltılarla andıkları gizemli biriydi. Karındeşen Jack. Her cinayetin ardından Londra'nın üzerine ağırlık çöker, halk tedirginlikle pencerelerinden dışarı bakardı. Jack'in kurbanları hep kadınlardı. İşlediği cinayetler öyle vahşiydi ki olay yerini gören polisler bile gördükleri karşısında dehşete kapılırdı. Jack her suçunun ardından ortadan kaybolur, hiçbir iz bırakmazdı. Sanki Londra'nın karanlığı onun pelerini olmuş gecenin içine karışıyordu. Polis dönemin imkanlarını sonuna kadar kullandı. Soruşturmalar yürütüldü, yüzlerce kişi sorgulandı. Herkes Jack'in kim olduğunu öğrenmek için çabalıyordu. Gazeteler halka korku ve merak pompalıyor. Jack'in polisle adeta oyun oynarcasına gönderdiği mektuplar her seferinde yeni bir panik dalgası yaratıyordu. Şehrin üzerinde bir lanet gibi dolaşan bu cinayetler zamanla efsaneye dönüştü. Fakat tüm aramalara, çabalara rağmen Jack asla yakalanamadı. Kim olduğu hiçbir zaman kesin olarak öğrenilemedi. Ve işte bu çözülmemiş gizem, Londra'nın karanlık sokaklarında hala yankılanan bir fısıltıya dönüştü. Ya Karındeşen hala burada bir yerdeyse? Belki de bir sonraki adımınızda gölgelerin ardında hala o uğursuz bakışlar gizleniyordur. Londra'nın kara geceleri bu sır perdesiyle hala ürperti saçmaya devam ediyor.